Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel, Kerem Gülsün çifti katıldıkları bir davete konuştu. Sıralamasında 28-30 yaş aralığındaki genç oyuncular arasındaki güzel olan Erçel güzelliği göreceli bir kavram ben aldığım ödüllere ilgileniyorum dedi. Şık giyimleriyle dikkat çeken ikili, kıyafet konusunda birbirlerine karışmadıklarını belirtti. Bülsün ben Hande'nin ne giydiğine karışmıyorum, o da bana karışmıyor diye konuştu. İşte Hande Erçel ile Kerem Bülsün tüm açıklamalarıyla e, videomuzda arkadaşlar. Anında tüm detayları, videoları izlemek, görmek istiyorsanız o zaman gözünüz, kulağınız Hanker TV kanalımda olsun. Anında sizlere... I, ulaşacağım arkadaşlar. Beni izlemede kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.